Oyna.
Smoke önünde. Kısa geliyor. Kısa geldi. Kısa. Helal oğlum. Smoke'la. Yes bomb. Ay hiç. Görür.
Anan anan kitabını.
Abo.
Gladio.
Ananı sikeyim.
Bıçak bıçak bıçak.
<laughs> Ananı sikeyim. Ne yarram he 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 he. He aynen.
Abo kol çaldı.
Adamlar sizi 2 dakikada tanıdı lan.
Komik misin reis? <laughs>
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ufala bimma dur sana ne diyeceğim? Önce seni sonra abileri sikeceğim.
Tam
Ufala bimma dur sana ne diyeceğim? Gönder konumunu yarak bana ne diyeceğim?
iki kişi.
Ufala bimma dur sana ne diyeceğim?
Üç kişi.
Önce seni sonra abileri sikeceğim.
Kasap bir kişi kaldı.
Ufala bimma dur sana ne diyeceğim?
Seri katil, lider katil.
Gönder konumunu yarak bana ne diyeceğim?
Kara çocuklar, para büyük, hepsi Alişah gibi. Sokakta takılıyoruz hepsi padişah gibi. Güvendiklerin bizi bir durduramaz. Orospu çocukları kralı durduramaz. Ekibimiz pis, paralarımız var istik. Tabancalar yok ama makine balistik.
Zula kazandı.
Yayılıyoruz sokaklara tam bir kistis. Güvendiğiniz abilerini siktik.
Ufala bimma dur sana ne diyeceğim? Önce seni sonra abileri sikeceğim. Ufala bimma dur sana ne diyeceğim?
İki kişi tam kafadan.
Gönder konumunu yarak bana ne diyeceğim? Ufala bimma dur sana ne diyeceğim? Önce seni sonra abileri sikeceğim.
Seri katil, Gladio kazandı.
Ufala bimma dur sana ne diyeceğim? Gönder konumunu yarak bana ne diyeceğim? Siktir.
Uzun mesaj at bana bebek, hepsi ok olur. Yanımızdaki kral karşımızda bok olur. Kızın her tarafı plastik, sanırım onu tanıdım.
Okay.
Doğaya bıraksam tam bir senede yok olur. Hepsini geçtim ama yine fark atasım var.
Zula kazandı.
Vurulursun konuşursan arkadaşınla.
Havuzda havuzda.
Benim mesleğim Yunus polisi değil ama memurlardan fazla memur arkadaşım var.
Tam kap.
Artık fazla içiyorum, temassız ödeme sanırım her yerde geçiyor. Wow, şu ara kendimi baba gibi hissediyorum çünkü her gece paranın anasını sikiyorum.
İki kişi, lider katil, üç kişi, bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Ufala
Oğlum ne kadar cisim oldu lan, yazık günah ama.
Lan nerede öldü?
Önce seni sonra abileri sikeceğim.
Bizim yaşaydı.
Ufala bimma dur sana ne diyeceğim?
Ananı.
Gönder konumunu yarak bana ne diyeceksin? Ufala bimma dur sana ne diyeceğim? Önce seni sonra abileri sikeceğim. Bimma bim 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 diyeceğim. Gönder konumunu yarak bana ne diyeceksin?
Okey. Okey.
Zula kazandı.
Okey.
He.